Konuyu geçelim ondan sonra. Bunlar mesela geçmişteki ilk yardım
Hizmet kalitesiyle personelin bilgi ve becerilerini arttırmak için hizmet içi eğitimlerini sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, personellere yönelik iş sağlığı ve güvenliği semineri düzenledi.
bir avantaj. Daha az kan kaybına sebep olur.
Büyükşehir Belediye Meclis Toplantı Salonu'nda düzenlenen seminerde iş sağlığı uzmanı Onur Erdi, katılımcılara çalışma mevzuatı, çalışanların yasal hak ve sorumlulukları, temel iş sağlığı ve güvenliği, meslek hastalıklarının sebebi, ilk yardım, kişisel koruyucu donanım kullanımı, güvenlik ve sağlık işaretleri gibi pek çok konuda bilgiler aktardı.
Yaptıktan sonra e, kaburgamızın tam sokmuşsa bitmiş üçgen
Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamada hizmet kalitesinin artırılması ve personelin donanım kazanması noktasında hizmet içi eğitimlerin devam edeceği belirtildi.
e, yönetici arkadaşlar ciddiye alıyor. Tabii tabii hemen diyor. Şimdi ya şimdi işim var sonra gidelim.